Ah be Valencia'm, ah be Goat'ım, ne güzel ilerliyordun Dünya Kupası'nda. Ne oldu da eğlendin ya? Ama adam ne yapsın abi, tek başına bu kadar anca ya. Sadece golleri Valencia atıyordu zaten. <laughs> Goat balonu patladı beyler. Ya o değil de arkadaşlar, spiker nasıldı gördünüz değil mi? Abi uykum geliyor uykum ya, dışarıdan geçen birini getirsen daha güzel maç anlatır ya. Maç özeti sunuyormuş gibi resmen. Ulan maç özeti sunanlar bile daha heyecanlı anlatıyor. Beyler şimdi benim merak ettiğim daha farklı bir şey var. Bu hakemler nasıl kararlar veriyor böyle ya? Eğer bu kararlar doğruysa Süper Lig'deki hakemler bambaşka seviyede. Ya bizim hakemler doğru olanı yapıyor ya bizim hakemler yanlış olanı yapıyor. Şimdi sen bizim hakemler derken komple bizi kastettin değil mi? Yani beni de ekledin ama beni çıkar. Bizim hakemimiz falan yok. Bize yurt dışı takımı gibi davranıyorlar ülkede, biliyor musun? Ulan bak hakem demişken aklıma neler geldi. Bu Beşiktaş sizin üvey evladınız. Abi neden böyle? Bak bak gerçekten çok... Hay açacan Konesçiyim. Ekvator maçından hakemlere nasıl geldik 2 dakikada ya? Adam susmuyor şimdi. Hem boş ver o konuşsun dursun da sen hazırlık maçına hazır mısın bakalım? Heh, soruya bak şimdi. Hazırlık maçına hazır mısın? Oğlum hazırlık maçları lige hazırlanmak için değil midir? Ben hazırlık maçına niye hazırlanayım? Gerizekalı mısın? Ama tabii merak ediyorsan koyup geçeceğim. Sen de varmışsın turnuvada. <laughs> Evet işte biz de katıldık. Bir boy gösterelim artık. Boy mu, ne boyu lan? Soruya bak, ne boyu olacak oğlum? Icardi'nin yani takımın boyu. Muhabbetin kalitesine bakar mısın anasını satayım yerlerde.